Yararlı olacak çeşitli kademelerde hukukçular yetiştirmek.
Kartal Anadolu İmam Hatip Lisesi iki gün boyunca hukuk alanında tanınan yüzlerini ağırlayacak. Kartal Hukuk Sempozyumu'nun açılışı okulun konferans salonunda gerçekleşti.
Alanında yetkin hukukçuları inşallah bu kulüp yetiştirecek. iki bin on dört yılından bu yana biraz önce de görsellerinde olduğu gibi okulumuz okul içerisinde birçok değerli yabancı ve yerli hukukçularımızı burada öğrencilerimizle bir araya getirdik.
Şu an on iki okuldan katılım var.
Türkiye'nin farklı yerlerinden.
Evet, farklı şehirlerden gelen öğrenciler var. Onların işte konaklamalarını vesaire biz hazırlıyoruz. İlk defa İstanbul'a gelmiş öğrenciler var. Liseler arası bu böyle geçişlerin olması da ayrı bir güzel zaten.
Açılış programında konuşan isimlerden biri de Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop'tu. Şentop, İmam Hatip liselerinin tarihinin Türkiye'de özgürlüklerin, anayasal düzenin, demokrasinin tarihiyle paralel olduğunu anlattı.
İmam Hatip liselerinin tarihini inceleyen bir akademisyen Türkiye'de aynı zamanda siyasi tarihi, Türkiye'nin demokrasi tarihini, özgürlükler tarihini de incelemiş olur.
Mustafa Şentop, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın Golan Tepeleri ile ilgili açıklamasını da hatırlattı. Amerika'nın uluslararası hukuka aykırı davrandığına dikkat çekti.
E, Mekkeli müşriklerin yaptığı putlar gibi, yani put, kendin yapıyorsun Tanrı'yı, e, acıkırsan yiyebiliyorsun. Bu da onun gibi, e, eğer sen yapıyorsan bu kuralı, eğer devletin ötesinde bir alana taşıyamıyorsanız e, hukukun temel prensiplerini, o zaman bunu acıktığınızda yiyebilirsiniz. İşte Trump seksen birde pişirdikleri o kuralı, uluslararası hukuk kuralını hep beraber acıktığı için yiyebiliyor şu anda.
Sempozyumun önemli konuklarından biri de İngiltere'nin dünyaca ünlü avukatı Rodney Dixon'dı. Suriyeli mülteciler adına geçtiğimiz günlerde Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne başvuran Dixon, başta Esed olmak üzere rejimin önemli isimlerinin yargılanmasını istiyor.
It's a very important uh, application because it's the first time that have got representation before the I C C, with the court having jurisdiction to be able to investigate the case file and bring charges and hopefully arrest persons.
İlk defa yapılan bir başvuru. Yeni bir başlangıç olmasını temenni ediyoruz ve savcılık makamının soruşturma başlatmasını istiyoruz. Mahkemenin bu suçluları yargılamasını ve mağdurların haklarının aranmasını bekliyoruz.
So it's a, it's a breakthrough.
Sempozyumda dava simülasyonları, çeşitli paneller ve workshoplarla ulusal ve uluslararası hukuk öğrencilere anlatılacak.